Merhaba sevgili Koç burçları, ben Ayşe Abla. Canlarım, yorumda da belirttim, gözümde bir sorun oldu. Onun için geciktirdim. Hadi bakalım, neyse gelmiş geçmiş olsun diyorum. Neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceliyorum. Sevgili koçlar, uzun yoldan bir haber alabilirsiniz. Bir yakınınız gelebilir veya bir yakınınızı, evladınızı yolcu edebilirsiniz. Bu bir yurt dışı seyahati olabilir. Bu bir şehirler arası yolculuk olabilir. Biraz hüzün, biraz karamsarlık olsa da hayırlı uğurlu olsun diyorum. Haydi bakalım, Bismillah diyerek şöyle fincanımıza bakalım. Büyük oranda sıkıntıları bir tarafa topladınız. Şimdi düşünme zamanı. Evli koçlar ailesiyle, eşiyle, çocuklarıyla bir plan yapma aşamasında olabilirler. Yani ya bulundukları şehirden ya bulundukları ülkeden tamamen gitmek isteyebilirler. Ya da işte evleriyle ilgili, işleriyle ilgili bir değişiklik yapmak isteyebilirler. Şöyle düşünün, bir kaya parçası dışa çıkmış, bir kaya parçası düşünün, havada kalmış ama o kayanın üzerinde de 3 kişi oturmuş. Sonu ne olacak belli olmayan bir işe adım atmak üzeresin ya da risk aldım diyorsun. Zayıf uzun boylu bir erkek de böyle elini çenesine koymuş izliyor. Ne olacak, ya düşeceksiniz ya kalkacaksınız. Temkinli davranın. Bir gözyaşı var. Bu inşallah sevinç gözyaşına döner sevgili koçlar. Hayatınızı düzene koymaya karar vermiş olabilirsiniz. Özel hayatınızla ilgili inişler çıkışlar olsa da yeni bir başlangıç için yeni kararlar içine girebilirsiniz. Tombul bir kuşun ağzında bir balık. Hanenize geldi gelecek. 16 Kasım, bilmiyorum sadece içimden geldi. 16 Kasım'a bir dikkat edin. İnşallah güzel, hayırlı haberler alırsınız. Dediğim gibi duygusallık var, bir gözyaşı var ama yollarınız açık. Yavaş yavaş içinizdeki hüznü, içinizdeki kederi yavaş yavaş atmaya çalışıyorsunuz. Saçları omuzlarında, gözlüklü bir kadın. Bu kadının sanki belden aşağısı gözükmüyor. Yani çok enteresan çıkmış. Bu kadın esmer, oval suratlı, sakallı bir erkek, oğlu olabilir, Kardeşi olabilir, muhtemelen oğlu sıkmış. Yani bu çocuğun yolunu kapatmış ama birilerine de bir kuş göndermeye çalışıyor. Çocuğun kısmetini almış ve birilerine oyun oynamaya çalışıyor. Bu çocuğun bilgisi dışında belki sevdiği bir kız var, belki evlenmek istiyor ama oğlan istemiyor moduna vererek ortalık bozmaya çalışan biri var. Hayırdır inşallah diyelim. Tilki çıkmış, tilki sinsiliktir, dikkat edin. Evet, çok güzel bir kuşunuz var dedim. Kısmetiyle geliyor ama birazcık temkinli olmanızı öneriyorum bugünlerde sevgili koçlar. Bu hane içi dediğim gibi bir tatlı telaş, bir hüzün var. Güzel duygular var. Yolcunuz var. Allah hayırlı uğurlu eylesin. Büyük bir kısmet geliyor. Elinizden çıkan bir toplu paranın size gelme olasılığı var. Ve çok güzel bir deveniz çıkmış. Bir kısmet, bir aydınlık var. 4 gün 4 saat içinde bir müjde var. Bir de şempanze çıkmış. Şempanzeyi ben şaklaban birine benzetirim. Böyle şaklabanlık yaparak işte olur olmaz yerde hani vardır ya dengesiz hareketler yapan biri, dikkatinizi çekmeye çalışan biri olabilir. Kale almayın. Hayatınızla ilgili ciddi kararlar alacağınız bir döneme giriyorsunuz. Biraz bedensel ağrılarınız olabilir. Gribal enfeksiyonlar olabilir. Dikkatli olun. Bir yaşlı kadın hanenizin çatısından böyle hanenizi gözetliyor. Sanki huzursuz olmanız, mutsuz olmanız bunu besliyor. Onun için evinizde bol bol dua okuyun, Ayetel Kürsi okuyun. Allah yardımcınız olsun diyelim. Hadi bakalım kartlarımız neler söyleyecek sevgili canlarım. Çocuklar vallahi göremedim. Bayağı bir acıdı gözüm. Çok şükür şimdi iyiyim. Savaşçı durumdasın koç. Zırhını giymişsin, hedefini belirlemişsin. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Evet, bu hedefini belirledin, savaşçı zırhını giydin ama bu arada da tedirginsin de. Tedirgin bekleyişin de var. Onun için ne yapacaksın? Kale almayacaksın çok şeyi. Kendi doğrularınla, kendi mantığınla hareket edeceksin Allah'ın izniyle. Böyle yaparsan, sezgilerine kulak verirsen, mantıklı, ılımlı adımlar atarsan olayları dengeleyeceğini söyleyebilirim. Bir kutlama olası bugünlerde, bir başarı kutlaması, belki bir düğün, bir nişan, belki bir doğum günü. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı olsun. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz.
Hayırlı, huzurlu, güzel günler olsun. Şu yaşanan kaoslarda Allah'ım bizleri, vatanımızı, ülkemizi ve bütün mazlumları korusun. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.